Merhabalar, 22 Mayıs'ta Şok Market'e hangi aktüel ürünler gelecek? Haydi birlikte inceleyelim. Bu arada harika ürünler bizi bekliyor arkadaşlar. Uzun zamandır ilk defa bu kadar kaliteli ürünler gördüm. Kek kalıplarından tutun çay bardaklarına kadar, borcumlara kadar, masa örtülerine kadar birçok ürün bizi bekliyor. Haydi sizlerle birlikte inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Sinbo'nun yapışmaz 20 dilimli 28 santim emaye kek kalıbı arkadaşlar. 26 TL'den 22 Mayıs günü satışa çıkacak. İkinci ürünümüz ise Green efektli kapaklı tencere arkadaşlar. Fiyatı 50 TL. Ve kare borcum arkadaşlar. Yine bu uzun zamandır yoktu. Tekrardan geldi. 20 TL 6 adet çay bardağı arkadaşlar. 6 toplamın fiyatı 12 TL'ye satışa çıkacak. Ben bu arada 11.95 12 TL olarak yazıyorum. Küsurata dikkat etmenize gerek yok. Evet, Kumsal'ın granit kapaksız tavası arkadaşlar. Bu da uzun zamandır aslında vardı A101 BİM gibi mağazalarda ama bu sefer şoka geldi. Bunun fiyatı arkadaşlar yine 30 TL. Dolap içi raf arkadaşlar. Bunun her bir genişliği 20-47 santim. Bunun fiyatı ise 13 TL olacak. Gayet güzel bir ürün. Mutfakta veya dolapta kullanabilirsiniz. Kullanışlı bir ürün. Masa örtüsü arkadaşlar yine 140'a 140 santimlik bir masa örtüsü. Hemen hemen kare bir masanız varsa gayet uygun bir ürün. Bunun fiyatı 30 TL. Ve kurutma bezi arkadaşlar, ben bu resmi başka yerden buldum. Ürünler aynı buna benzer ama 3 adet değil, tanesi 6 TL'den satışa çıkacak. Gayet kaliteli bir ürün. Ve son ürünümüz ise Sinbo tost makinesi, 2 yıl garantili, elektronik bir sistemi mevcut. Fiyatı 139 TL'den satışa çıkacak. Arkadaşlar bu ürünler 22 Mayıs günü şok mağazalarından bulabilirsiniz. Gerçekten kek kalıbı falan bunlar çok gerekli bir ürünlerdi. Annem de çok soruyordu, oğlum gelecek mi gelmeyecek mi diye. Annesi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Umarım videomdan keyif almışsınızdır. Daha fazla indirimli yeni gelen ürünleri takip etmek istiyorsanız aşağıdan İndirim Canavarı kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.